SolidWorks 2014'te parçalarınız için daha hızlı ve daha az setup ile maliyet analizi yapabilmenize olanak sağlayan birçok iyileştirme yapıldı. Odaklanılan alanlardan biri de hacim maliyetlendirmesi. Hacim maliyetlendirmesi SolidWorks 2013'te zaten eklenmişti. Ama malzeme ve işleme gibi bilgileri içeren şablonlara ihtiyaç vardı. Bazı müşteriler şablonlarla uğraşmak istemezken diğerleri de işleme bilgilerini girmelerine gerek kalmadan kolay bir şekilde maliyet hesabı yapmak istiyordu. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım. Eğer bu parçada maliyetlendirmeyi çalıştırırsak bazı unsurlara maliyet atanmadığını göreceksiniz. Bu, şablonlarda unsuru işlemek için uygun malzeme ve işleme kombinasyonunun tanımlanmadığında meydana gelmektedir. Artık SolidWorks 2014 ile birlikte maliyetlendirme ayarlarına doğrudan ulaşabiliyorsunuz. Maliyetlendirme seçenekleri artık 3'e ayrılmıştır. Sac levha, makineyle işleme ve ince işleme. Makineyle işleme ayarlarına bir göz atalım. Her bir parça için SolidWorks'un standart üretim sürecini tanımasını ya da kaldırılan malzemeyi hacim olarak tanımasını sağlayabilirsiniz. Standart üretim sürecini tanıma seçildiğinde yuvaları yuva unsuru ya da hacim unsuru olarak tercih edebiliyorsunuz. Diğer seçenek ise kaldırılan bütün malzemeyi hacim olarak algılıyor. Bu seçenekle birlikte hacim unsurlarını nasıl hesaplayacağımızı belirleyebiliyoruz. İstersek varsayılan makine işlemleriyle ya da kaldırılan hacim başına maliyet ile kaldırılan malzemeyi belirleyebiliriz. Kaldırılan hacim başına maliyet şablon bilgileri gerektirmediğinden kolayca kaldırılan malzeme hesaplanabilir. Bu maliyet değerleri daha önce işlenmiş benzer parçalardan belirlenebilir ya da modelin karmaşıklığına göre yeniden hesaplanabilir. Bu metodu seçtiğimizde parça yeniden hesaplanır ve maliyeti belirlenmemiş geometrinin artık kalmadığını görebilirsiniz. Ayrıca kurulum maliyetinin olmadığını da görebilirsiniz. Çünkü bu metot kaldırılan malzeme başına tüm maliyeti içermektedir. Özellikle işlem için gerekli bilgileriniz eksik olduğu durumlarda parçanız için maliyetlendirme gerektiğinde bu oldukça hızlı ve kolay bir metot. Bu parçanın standart unsur tanıma metoduna bir göz atalım ve kurulum ayarlarına bir bakalım. Bu alan parçaların yüklenmesini ve kaldırılmasını hesaba katan yeni özelleştirilmiş kurulumlar ve her bir makine tipi için kurulum ayarlarını içerecek şekilde yeniden düzenlendi. Bu işleme alanına eklenen iki yeni sütun eklendiği yeni şablon içinden kontrol edilebiliyor. İşlenen her bir parçanın yüklenip kaldırma süresini hesaba katan yeni bir sütun eklendi ve her bir makine kurulum maliyetini ayrı ayrı yapabilmenize olanak sağlaması için operasyon kurulum ayarları buradan kaldırıldı ve genel ayarlar alanına eklendi. Bu sütun ayrıca kesme operasyonları için de mevcut.
Diğer bir iyileştirme ise artık şablonunuzun bir kopyasını istediğiniz kadar oluşturabileceksiniz ve bu şablondaki bilgiye kullanıcı tarafından ulaşılamayacak. Bu şablonları maliyetlendirme için kullanabilecekler ancak içindekilerini asla göremeyecekler. Bu birçok fiyat görmek isteyen müşteri olan makine atölyeleri için çok önemli. Böylece sınırlı erişime sahip kopyaları müşterileriyle paylaşabilirler ve bütün maliyetlendirme detaylarını vermek zorunda da kalmazlar. Dikkat edeceksiniz ki sınırlı erişim olan şablona geçtiğimizde düzenleyiciye giremiyorum. Şimdi biraz da sac levha maliyetlendirmesine bakalım. İlk önce birçok parça için yerleşim yaparken önemli olabilecek olan hurda miktarını yüzde olarak gösteren bir seçenek mevcut. Parça içinde işlenen unsurların olduğu bu tip parçalar için bir vidalı deliği kesim olarak göstermek yerine işlenmiş olarak göstererek daha doğru maliyet değerleri elde etmek isteyebilirsiniz. Bunun için artık sac levha parçalar için makinede işleme şablonları mevcut. Ayrıca bükümler, kenar çekme işlemleri ve kütüphane unsurlarını değiştirebileceğiniz bir seçenek de sunuluyor. Bu şablonunuzda malzeme kalınlığı ile ilgili bu unsur için yeterli bilgi olmadığı zaman hızlı bir şekilde maliyet belirlemek için oldukça önemli olabilir. Maliyet yöneticisine bakarken bizim girdiğimiz değerlerle bükümlerin maliyetlendirildiğini görebiliyoruz. Ve vidalı delikleri kesim yerine delik delme işlemiyle işlendiğini görebiliyoruz. Delikleri kolayca kesimden delik delme işlemine çevirebilirsiniz. Ve arka taraftaki yuva freze işlemleri altında da tanımlanmış olarak görünebilir. Diğer parçaya bir göz atalım. Öncelikle herhangi bir malzeme atanmadığını görebilirsiniz. Artık malzeme seçtiğiniz zaman parçaya malzemeye atama seçeneğiniz var. Bu size önce malzemeleri denemenizi, ondan sonra parçaya atamanızı sağlayacak. Çoğunlukla bu tip parçalarınız olacak ve uygun işleme ayarları şablonunuz olmayacak ve maliyet atanmamış bazı öğeleriniz olacaktır. Gerçekte bu bir plaka olmalı ve böylece profiliniz bir yol kesimi olmalı. Ama bazen unsurlarınız kesim mi yoksa işleme mi kontrol etmek isteyebilirsiniz. Artık SolidWorks 2014'te bu seçeneğe de sahipsiniz. Şu deliklerin tamamını seçelim ve delik delme işlemine çevirelim. Dikkat edin, iki deliğe henüz maliyet atanmadı ve bunun sebebi de bu boyutlarda delme işleminin olmamasıdır. Böylece kolay bir şekilde yol kesimine çevirebilirsiniz. Bu esneklik sayesinde daha az çabayla daha doğru fiyatlandırma yapabilirsiniz.